İşte tarımda farklı bir boyut. Ektiğiniz mahsulden emeğinizin karşılığını alamıyor musunuz? Ekim yaparken, sürüm yaparken makinalarınızda sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Yetiştirdiğiniz ürünleri toplamakta güçlük mü çekiyorsunuz? O zaman her şeyi Boyut Tarım'la kolaylaştırmaya ne dersiniz? Boyut Tarım'la tanışın. Mahsulünüz verimli olsun, makinalarınız uzun ömürlü olsun ve kaliteli olsun. Toprağınızdaki emeğin en büyük destekçisi biz olalım. Boyut Tarım'da siz çiftçilerimiz için çapa makinaları, zeytin hasat makinaları, jeneratörler, süt sağım makinaları, zirai ilaçlar, gübre satışı ve her tür toprak hizmeti bulunmaktadır. www.boyuttarim.com. Adres Kayaönü Mahallesi, 1 Nolu Sokak, No 10, Şehit Kamil, Gaziantep. 0342 324 20 40, 0535 447 35 14. Artık tarımda boyut zamanı. Boyut Tarım.